O da
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenim ve arkadaşımla video çekiyorum. Evet, bu arada videoya başlamadan önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Böyle. Şöyle biraz bekleyeyim, yazın siz.
Nereye gittin?
Tamam, çıktım.
Buğlem.
Evet, şimdi efendim.
Sen sayacaksın.
Niye? Ya ben niye sayıyorum?
Evet. Sen sayacaksın.
Love verdi.
Tamam.
<laughs> Sen sayacaksın.
Ya.
Tamam, bekleyin bari. Allah Allah.
Biz saklanalım o zamana kadar.
Bağıramıyorum da.
Evet.
Sen bakma bir biz dönek.
İl ben sana aynı yere saklanayım mı?
Hayır.
Öyle olsun.
Aynı yere saklanmak yok bu arada.
Yo bana ne?
Ya.
Tamam ya.
Tamam, çık oyundan o zaman sen.
Hayır gelsin.
Dışarı saklanayım.
Aa, o kim?
Gel buraya. Biz saklanacağız, bekle bir.
Dur geliyorum.
Gel.
Bu kim ya? Şeyin önünden geç.
Bekle sen bir, biz saklanalım.
Geliyorum. No kaç? Bu arada.
Zıkkım. Boş ver. Şimdi bir şey yapalım.
20 mi?
Nerede? Bir dakika.
No. No kaç?
Kuzen öyle zıkkım mıkkım deme.
Bir dakika.
Ay 20.
Ay bir dakika durun.
20 mi?
Lan bu kim?
20'de başka bir ev var.
Hayır.
Hayır.
Evet. Ya bak.
Ya ben sana yalan mı söyleyeceğim?
20'de başka bir ev var. Ben oyundan çıkıp tekrar giriyorum.
Abi.
Herhalde senin üzerine tıklamadığım için oldu. Ya Allah beni.
Aha Egemen, buldum nereye saklanacağımızı, gel. Bu kim?
Ha, evet eve erkek girdi ya.
Siz saklanıyor musunuz? Uuu.
Banlayacaktım, banlayamıyorum. Gitmiyor.
Neyse bırak ya.
Üf gel. Egemen gel buraya gel.
Evet arkadaşlar, bu arada geliyorum.
Gel.
Allah, döndüreyim şöyle.
Gel böyle ilerle biraz daha. İlerle ilerle ilerle.
Ege, ben şu an görüyorum senin tabletini.
Aha. Ah.
Saklanıyor musunuz siz?
Saklandık.
Ben nereye sayacağım? Kapıya.
Egemen nereye saklanıyorsun?
Giriyorum şimdi.
Egemen.
Evet.
Bekle bir. Biz daha saklanmadık. Tamam, ben daha saklanmadım hatta.
Tamam. Şimdi
Kuzen sen de buraya gel.
Hayır bir dakika.
saat, hemen saat diyorum ya. No 20 miydi?
Bu niye kapanmıyor?
Patlattılar.
Geldim.
Sus ama nerede olduğumuzu anlayacak. Bekle bir. Tamam mı?
Hı hı.
Burada kamera mı?
Bu arada kapıyı kapatmamışsın.
Biliyorum.
Kapıyı kapat.
Ya bir dur ya.
Hı.
Hıyar şey.
İyi. O kapanır birazdan, dur ama.
O da arkadaş yap beni bu arada.
Öyle açacak bir yerde değiliz.
Yeşil değil mi?
Ne?
Öyle bir yerde değiliz.
Saklandınız mı artık, yeter.
Hayır tabii ki de.
Kaç saat bekledim ya?
Kaç saat?
Evet. Oyundan çıktım, tekrar girdim, çıktım, tekrar girdim.
Arkadaşlar sor kaç saat beklemiş.
Arkadaşlar yorumlara yazın kaç saat bekledim.
Bir saat olmadı ya.
Hı hı. Arkadaşlar şimdi
Hayır daha değil.
ya hadi.
Ya bir dur. Çıldırtmayısın be.
Bu arada baloncuk tuttu. Yazdın mı sen, bir şey yazdın? Ne yazdın?
Hı.
Ya baloncuk çıktı ya. Ya öf ya.
Çünkü saklanacağım için. Ne yapacağım sana ne ya? Allah Allah.
Tamam neyse.
Bekler misin biraz hatta da? Ben bir ya daha hayır, konuşamadım işte.
Niye kendini kel, kel yapıyorsun?
Sus!
Hı hı, kapandı.
<laughs> Allah Allah.
Ya hazır.
İspanya tokadı gelecek şimdi yüzüne.
<laughs> Ben saklandım.
Ben Suriye tokatı istiyorum ben.
Ben saklandım.
<laughs>
Hı hı. Çok iyi bir İspanyol tokadı.
Hı hı. Osmanlı tokadı.
Evet, Osmanlı tokadı daha sert olur.
Ya.
Çünkü Türk tokadı.
Siz Osmanlı tokadı nasıl oldu biliyor musunuz?
Aha.
Nasıl?
Beş kardeş.
Eline böyle Türk yapıyor, böyle bu bir koyuyor, bam.
<laughs>
Eline tükürüyor, böyle bu bir koyuyor, bam.
Buldum ne yapacağım?
Öyle değil.
Beren beş tane.
Beren mi?
Beren kim ya?
<laughs> İsimler karıştı. Arkadaşlar ben Buğlem'im, tamam mı? <laughs> Beren diye kimse yok burada.
Ben Beren diye biliyordum.
<laughs>
Ben Beren diye biliyordum. Ben bunu koyup geliyorum.
Hadi ya, iki saat bekledim bekledim.
Hayır bekle be. Çok azıcık daha ne olur.
Su içip geliyorum. Su içip geliyorum, bekle.
Tamam görüşürüz.
Mina. Mina şuna sahip çık, bakmasın.
Evet bir şey yazdım. Bakmaz zaten o.
Hı, aynen bakmaz. Kesinlikle.
Bakmam.
Bakarsan gebertirim.
Bakmam ya.
Çok iyi yer bu arada.
He?
<laughs>
<laughs>
Evet bu arada arkadaşlar. Elime yiyorum, çok özür dilerim.
Çok az bir dakika. Çocuk olma.
Geliyorum bak.
Hayır.
Yavaş yavaş. Yavaş.
Bak çok az. Ne olur be bura.
Tam bir dakika sayacağım. Ay bu ne ya? Üf, bu bazen geliyor.
Her şeyini patlatmana izin veriyorum.
Ha?
İstediğin yerleri patlatabilirsin, boyayabilirsin. Yani böyle kirletebilirsin, bir şey patlatabilirsin bir yerleri.
Patlatma nasıl oluyor ya?
Neyse.
Lalim de bakmasın.
Baktım.
Yemin et.
Şaka yaptım ya.
Yemin ederim bakmadım.
<laughs>
Ben ne gülüyorum?
Buğlem. Bak son çok azıcık daha.
Bir dakika veriyorum sana bak.
Gerçekten çok az.
Aman orada soyunuyor.
Oha mı?
Ne?
Yok bir şey Buğlem.
<laughs> Vallahi.
Bir dakika aklıma bir şey gel.
Kıyafetini değişiyor lan.
Mina.
Niye kıyafetini değişemez?
Seni de söylerim.
Pardon arkadaşlar, yanlış söyledim.
Ya sus ya. Kıyafetini değişiyor demek suç mu?
Ne var yani? Yok.
Bu sinirleniyor.
Ne olacak?
Bir kıyafetini değişiyor deyince anlıyor da
Evet şimdi.
Bir dakika
Allah Allah.
Bak geliyorum artık yeter.
yapamadım.
Bu arada evine başka birileri gelecek ya, kapı açık.
Ya bir dur. Ay bana ne gel. Umurumdaydı çok da.
Allahümme salli ala seyyidine.
Çok azıcık daha verirsen söz. Bekle.
Bir dakika doluyor bak. Son 10 saniye.
Oha Buğlem.
Ne var ya?
Tabletimde olmasa hızlı yapardım değil mi?
Egemen sen saklandın mı?
Aha.
Sen niye oraya A A yazıyorsun?
A, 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 a.
Tövbe estağfurullah.
Ya bir dakika bekle Buğlem.
Bir dakika. Bitti.
Bak bir dakika.
Çok azıcık daha ver.
Bak 7:33 34 tamam mı? Bekle. Bu 8:33 34'te bitiriyorum.
Hayır Buğlem.
Bir dakika diyorsun.
Ya bir dur.
Allah Allah.
Orada bir dakika 60 saniye. Ay yok 10 saniye ama.
Oha mı?
Bir saniye ama.
Ye.
Burada bir dakika bir saniye.
Ne alaka?
Burası bak.
Bunu deneyeyim.
Bak.
Evet.
Bir dakika bir saniye.
Bunu deneyeyim.
Olsun.
Olabilir mi? Aha rengimi de yapayım.
Allahümme salli ala seyyidine Muhammedin ve.
Ya rengini niye değiştiriyorsun?
Bu arada alt katta mısınız üst katta mısınız diye söylüyorsunuz.
Al.
Aa, oha. Al. Oha.
Al.
Nereden bileyim ben?
Normal girdiğin kattayız. Ama bir dakika. Şimdi son hamlemi de yapıp gel.
Şimdi ben bu bir dakikaya var ya bir şey söyleyeyim.
Bir dakika doluyor. Son 20 saniye.
Hayır. Hayır.
Evet. Geleceğim baba ne?
Hayır.
Ya Elif!
Bekle.
Ya rengi niye mor yapıyorsun?
Ya bir sus!
Ne bağırıyor ya? Bunu at şuradan ya. Deli bu ya.
<laughs> Tamam yok. Tamam değil. Son 20 10.
Ama tablet donma ya.
<laughs>
Donma ya.
Arkadaşlar.
16.
Donma.
10.
Son 10 9 8
Bana saymam ki, saymam ki. Saymam.
7. Ne olsan gel bana ne bulursun.
10. Seni.
Yo onu.
Yok. Buğlem.
Bitti hadi hadi gel gel.
Aha son. Bir dakika burada dur. Burada dur. Burada dur.
Abi kendini bebek mavisi yap.
Geliyorum.
Bekle.
Bakın.
Sus bir.
Gel. Ya hadi.
Bekle. Son hamlem. Gel.
Ha sen yapacağını anladım ben.
Sus ama.
Evet sus bu arada, söylemek yok.
Sadece rengi kırmızı o kadar.
Hadi donma bir ol ya. Evet. Şimdi yerime geçiyorum.
<laughs> Hadi.
Yerime geçeyim bir dur.
Geliyorum.
Hayır Buğlem dedim.
<laughs>
Bak bu herif çok bağırıyor ha.
Vurma. Bağırırım.
Bak şimdi başlayacağım ses teline.
Bana ne?
Tamam. Şşt.
Adımı da söyledim bu arada.
Hadi.
Allah Allah.
Şuraya bir geçebilsem donmazsa.
Tamam.
Söylememeye çalışıyorum ama şimdi adamı sinirden çıkartıyorsun ha.
Tamam. Egemen tamam sus.
Kesinlikle bulamayacak seni. Ne dedi lan?
<laughs> Ya.
Ne dedi? Yerimi mi söyledi? Ha.
Allah Allah ya. Hesap soruyorsun bir de.
Ben ne bileyim, belki benim yerimi söylemiştir.
Ne alaka, abartma.
Allah Allah.
Elif. Ne kadar daha bekleyeyim?
Ne diyorsun? İsmini söyledi.
Abi desin ya.
Boş ver.
Tamam Elif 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 Elif.
Ay yaptın mı artık? Bak yine odak çıktı ya.
Hayır oğlum.
Bak sinir oluyorum. Ben şu bankta oturayım da bir.
Aha tamam.
Bitti mi?
Evet.
Yok. Ya Allah. Şimdi alt katta mısın sen Elif?
Evet alt kattayız ikimiz de.
İkiniz de alt kattasınız.
Gir eve.
Evdeyim ben. Uy. Uy.
Nerede?
Uy bu ne ya?
Ay gördüm.
Beni bulman imkansız.
Ben nereye geliyorum ne? Aa. Aa.
Gizli yer mi buldun?
Evet.
Bakayım.
Banyo odası.
Aa. Sen nereden biliyorsun?
Kameram var. Bu ev benim olduğu için olabilir mi?
Aa bu neydi ya? Cidden ben bir dakika.
Çıldırtayım. Lavabomu kapa.
Seni bulabilir ha.
O neden açık?
Çok kolay.
Niye açık o? Ya. Kapat. Kapatayım hemen. Öf kapan ya.
Ya bırak kafa.
Tövbe estağfurullah, şimdi bir şey derdim he.
De. Arkadaşların yanında de.
Sıkımın kökü. Dedim. Oldu mu?
Arkadaşlar bu sapın.
Aa gizli yer buldum. Aa.
Adam şimdi gizli yere bulma.
Bir dakika.
Bir şey diyeceğim. Bu ne ya? Ben nerelerden nerelere geliyor?
Allah'ım. Gizli yer bulma lan.
Aşağıdasınız hepiniz değil mi?
Evet ikimiz de.
Evet.
Ben şu Elif'e bir bulayım. Aa kaydırak varmış. Aa yine.
Orada bana değil, orada değil işte.
Aa!
Bak sana gününü gösterdi.
Ne taraftasınız ya? Sinir oldum ha. Elif eğer bak var ya dışarı çıktıysan.
Ha dışarıdayız.
Aa.
Hayır.
Ne oluyor ya? Elif yürüyor musun sen?
Hayır.
Ya Elif yürüdün değil mi?
Lan duruyorum, duruyorum.
Birisinden tıkır tıkır ses geliyor.
Senden geldi, yerime geçtim.
Bir kere yürüdü sadece.
Evet, bir kere yerime geçtim. <gasps>
Oynamıyorsun bak. Kesin bulurum ben şimdi. Elif. Bak Elif bak. Bak benim sinirimi bozma. Tamam mı?
<laughs>
Ne oluyor ya?
Ne var amına?
Çok iyi yerdesin.
Ne?
Orada değil.
Orada mısın?
Değiliz.
Ya! Nereye bakayım?
Aşağıda yüzüyoruz aşağıda.
Aşağıda burası.
Belki çok değiliz.
Bak şuraya gir. Şuraya gir.
Nereye?
Şuraya. Şuraya gir.
Nereye? Şuraya.
Evet oraya gir.
En aşağı.
Oraya bir gez bak. Oraya değil.
Nereye?
Yoruk kafa.
Şuraya.
Buradan.
İçine içine.
Tamam. Tamam bir dur bir.
İçeri. Gir.
Oranın değil.
Şuraya şuraya. Heh, oraya gez bakayım kenarda.
Tamam.
Öyle değil. Gezeceksin gezeceksin.
Ne? Tamam biliyorum.
Heh, böyle gez.
Aa, bu ne?
Gez. Hayır orada değil.
Ya tamam be.
Bak. Ağlayacağım.
Geziyorum. Aa.
Kenarları gez. Orası değil.
Kenara buralar mı?
Evet her yeri gez Buğlem.
<gasps>
Düştü mü?
Bu ne? Ben neden buraya geldim?
Oradaydın zaten mal beyinli.
Oğlum çocuk video çekiyor. Niye öyle diyorsun ya?
Bir saniye arkadaşlar.
Şuraya git Buğlem. Buraya.
Tamam. Bu ne ya? Şu ne? Ne tarafa gideyim ben? Buraya mı? Heh?
Görünürde birisi yok.
Abi yerini gösterdim.
Buraya.
Hala bulamadı.
Ne?
<laughs> Oraya evet biraz daha kaç şu tarafa.
Ya siz ne yapıyorsunuz?
Ya indir onu aşağı gör.
<gasps> Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa. Aa, buldum.
Beni buldum.
Evet seni buldum.
<laughs>
Nereden çıkacağım ben şimdi?
Hayır orada biri daha var.
Ne?
Evet orada Egemen bir yerde.
<gasps> Kasada kesin. %100 ki kasada. Açılmıyor ama kasa.
Patlat.
Nasıl alacağım? Bomba nerede alacağım?
Patlat. Bana ne?
Bomba var mı ki? Ay. Estağfurullah, estağfurullah. Aa, kaç buradan. Egemen!
Orada değil.
Ne? Patlat dediniz.
1, 2, 1. Buradaydı Egemen. Reset çekti. Duydunuz.
Evet orada bir reset çektim.
Sen anlamadın
Evet.
Aa.
akılsız.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya ben buralardan çıkmak istiyorum artık yeter. Bomba bomba. Aa, evi patlatırım.
Ya abi senin saklambaç oynamıyorum yeter.
Ay evet sıkıcı. Evet arkadaşlar görüşürüz.
Hayır niye kapatıyorsun?
Evet görüşürüz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Alo sen niye çıktın?